Uygulayım Bilimi, Şiddet ve Ruh Bilimi. Yazan Ceren Kantekin, seslendiren Aslı Aksoy. Uygulayım bilimi, doğa karşısında insanı donatan ve güçlendiren bir aygıttır. Bir kültür üretimi olarak temelinde bu şekilde bir iyi niyetlilik vardır. Son yıllarda hayatımızda uygulayım biliminde pek çok gelişme meydana geldi. Geçmişte insanlar bu gelişmelerin sadece belirli bir düzeyde ve çerçevede kaldığını düşünürken günümüzde her alanın temel unsuru haline geldiği kabul edilmektedir. Alıştığımız ev aletleri, bilgisayarlar, yazıcılar ve tarayıcılar, cep telefonları günlük yaşantımızı çok kolaylaştırmaktadır. Her yaştan insan hayatını kolaylaştırmak ve daha rahat yaşamak için değişen ve gelişen uygulayım bilimine ayak uydurarak uygulayım bilimsel araçlardan ve fırsatlardan yararlanmaktadır. Uygulayım biliminin insan yaşamını kolaylaştırdığı tartışılamayacak kadar açıktır. Fakat uygulayım biliminin getirdiği yenilikleri amacına uygun kullanmadığımız takdirde bizlere faydasından ziyade zararı dokunabilir. Muhtemel zararları bilmemiz, olası bir durumda korunmamız açısından önemlidir. Hayatımızın her noktasına yerleşmiş bu bilimin oluşturulması ve kullanılması, özellikle genel ağ ile birleştiğinde çoğu insan için saatlerce uygulayım bilimi ürünleri kullanmak doğal bir alışkanlık gibi görülmeye başlandı. Bu doğal olmayan, sıra dışı eylemi doğal, sıradan algılama süreci birçok insanın uygulayım bilimi bağımlısı olduğunun farkına bile varmadan hayatını sürdürmesine neden olmaktadır. Peki bu uygulayım bilimi bağımlılığı nedir? İnsanın uygulayım bilimi araçlarını kullanma konusunda öz denetimini kaybetmesi durumudur. Uygulayım bilimi bağımlılığı söz konusuyken uygulayım bilimi daha sınırsız ve ölçüsüz kullanılır. Bu aşırı kullanımın sonucunda bağımlı insanlar fiziksel, kişisel ve toplumsal sorunlarla baş başa kalır. Kısacası uygulayım bilimi bağımlılığı, uygulayım biliminin insanı hakimiyeti altına alarak denetlemesi durumudur. Uygulayım bilimi bağımlılığı büyük ölçüde genel ağ kullanımı bağımlılığı şeklinde algılanmaktadır. Aslında tüm sayısal cihazların başında gereğinden fazla zaman geçirme, uygulayım bilimi bağımlılığı altında kabul edilmektedir. Uygulayım bilimi bağımlılığı kavramı, bilgi uygulayım bilimlerinin kullanımında ortaya çıkan ortak davranışsal bağımlılık belirtilerinin görüldüğü bir tür olarak karşımıza çıkmaktadır.
Mark Griffiths, kimyasal madde kullanımına bağlı olmadan insan ve aygıt etkileşiminin neticesinde ortaya çıkan bağımlılıkları davranışsal bağımlılık şeklinde niteleyerek uygulayım bilimi bağımlılığını da davranışsal bağımlılıkların bir türü olarak isimlendirmektedir. Griffiths, uygulayım bilimi bağımlılığı kavramının altında çeşitli türde uygulayım bilimi ile ilintili bağımlılıklar bulunduğu ve uygulayım bilimi bağımlılığı kavramını bu tür uygulayım bilimsel bağımlılıkları kapsayan çatı bir kavram olduğu değerlendirilmektedir. Bağımlılık belirtilerini tanımlamak için Griffiths, 6 ölçüt ortaya koymuştur. Ophir Tural, Alexander Serenko ve Paul Gillis'in tanım açısından sadeleştirdiği bu ölçütler şu şekildedir. 1. Dikkat çekme. Uygulayım biliminin kullanıcısının düşünce ve eylemlerine hakim olması. 2. Yoksunluk. Kullanıcının uygulayım bilimine erişemediğinde olumsuz duygular ve hisler içerisinde bulunması. 3. Çatışma. Kullanıcının uygulayım bilimi kullanımından dolayı doğal yaşantısı ve diğer sorumluluklarıyla ilgili iç çatışmalar yaşaması. 4. Nüksetme ve eski haline geri dönme. Kullanıcının uygulayım bilimi kullanımını kendi isteğiyle azaltma yeteneğine sahip olamaması. 5. Müsamaha. Kullanıcının daha önceki kullanımlarında hissettiği heyecandan fazlasına uygulayım bilimi kullanım miktarını arttırarak erişme isteği. 6. Ruh hali değişimi. Kullanıcının uygulayım bilimi kullandığında rahatlaması, heyecan hissetmesi, ruh halinin değişmesi durumu. Uygulayım bilimi bağımlılığı durumunda pek çok ruhsal problem ile karşılaşılıyor. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu özellikle çocuklarda bulunan en yaygın sorunlardandır. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çocukluk çağında başlayan, etkisi tüm yaşama yayılabilen, süregelen bir ruh ve sinir hastalıkları bilimsel bozukluktur. Çocukluk çağında başlayan dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun yaklaşık erişkinlikte de devam ettiği, kişinin okul ve iş yaşamında kayıplara yol açtığı söylenebilir. Aşırı hareketlilik ve sonuçlarını düşünmeden, yani dürtüsel davranışlarda bulunmanın zaman içerisinde azalma eğiliminde olduğu ifade edilebilir. Ancak bu azalma eğilimine rağmen erişkin, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bireylerde bir işe başlayamama, iş yerinde verimsizlik ve kötü zaman yönetimi, çok sayıda işe başlanmasına rağmen birçoğunu bitirememe, bir toplantı boyunca oturamama, gerginlikle baş edememe ve öfke nöbetleri sıklıkla ortaya çıkar.
Dolayısıyla bu kişiler hoş olmayan düşünce ve gerginlik yaratan durumlardan kaçmak amacıyla genel ağ rahatlama amaçları kullanıyorlar fakat bu kaçma durumu onları olumsuz yönde etkiliyor. Uygulayım bilimi ve bireyselleşme şiddet eğilimini arttırıyor. Toplum ruh bilimi uzmanlarının çeşitli kuramlar geliştirdiği ve çözüm önerileri sunduğu toplumsal şiddet peri hastalığını değerlendiren İstanbul Aydın Üniversitesi Fen Edebiyat Bölümcesi Ruh Bilimi Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Engin Eker, artan şiddet eğiliminin ardında uygulayım bilimsel devrimin insanı yalnızlaştırdığını söyledi. Eker, bireyselleşen, tek bencileşen ve yalnızlaşan insanların da şiddete meylinin arttığını ifade etti. Uygulayım bilimsel devrimin insanın hazza ulaşmasını kolaylaştırdığını ifade eden Eker, ancak hazza ulaşmak kolaylaşsa da mutlu ve doygun hissetmiyoruz. Bunun sebebi hazzın bizleri ana mahkum etmesidir. İnsanoğlu iyi vakit geçirmek ister ancak bu vakitlerinin toplamının ya da yönünün de onun için bir önem taşıması gerekmektedir. Kendimizi gerçekleştirmek, toplumsal takdir almak, başarılı olmak gibi çok önemli yaşam amaçlarımız da var. Ancak anlar, eksiksiz doyum arayışı, hazzı erteleyememe gibi durumlar giderek artıyor dedi. Günümüzde bireyselleşmenin toplum taleplerinin koltuğunu sarstığını, bu nedenle de insanoğlunun kendi arzusunun sınırlarını keşfetmeye başladığını ifade eden Eker, uygulayım bilimsel gelişim de insanoğluna arzusunun ötesini vermeyi vaat ediyor. Bu da artık insanın bir diğerine ilişkisel bir yatırım yapmaktansa denetimi kendisinde olan cihazlara yatırım yapmayı tercih etmesine sebep oluyor. İlişki önemini kaybedince ilişki içindeki insan da önemini kaybediyor. Yeterince önemli ve değerli olmayan bir varlıkla duygudaşlık kurmak, ona göre biçim almak, ona uyum sağlamak gibi hassasiyetler de devre dışı kalıyor. Bu da şiddetin ortaya çıkmasını engelleyen vicdani süreçlerin zayıflamasına sebep oluyor diye konuştu. Hemen her şeyi rakamlara dönüştürmemize olanak veren bu uygulayım bilimi insan ruhiyatını nasıl etkiliyor? Giyilebilir uygulayım biliminin her geçen gün daha da yaygınlaşması ruh bilimcilerin bu konudaki çalışmalarına da hız veriyor. Her gün kaç adım attığımızı takip etmek insan ruhiyatını nasıl etkiliyor? Yakın zamanda yapılan bir çalışma bu soruyu ele alıyor. Çalışmada katılımcılara birer adım sayar veriliyor ve gün boyunca bunu kullanmaları isteniyor. Topluluğun yarısı adım sayarı özgün haliyle kullanılıyor ve attığı her adımda artan rakamları görüntülükten takip ediyor. Topluluğun diğer yarısı ise aynı adım sayarı görüntülüğü kapalı bir şekilde kullanılıyor. Dolayısıyla bu topluluktaki katılımcılar adım sayılarını göremiyor. Gün sonunda katılımcılar adım sayarları geri getirdiklerinde ise sonuç şaşırtıyor.
Kaç adım attığını rakamlarla takip eden katılımcılar diğer topluluğa göre çok daha fazla yürüyor. Öte yandan aynı topluluktaki insanlar diğerlerine kıyasla yürüme etkinliğinden daha az keyif aldığını bildiriyor. Başka bir deyişle niceliksel geri bildirim kullanıcıların icraatini arttırırken aynı zamanda güdülenimini düşürüyor. Peki rakamları gören insanlar neden yürümekten daha az keyif alıyorlar? Çalışmaya göre bunun nedeni kaç adım attığını takip eden insanların yürümeyi eğlenceli bir etkinlikten ziyade bir iş olarak algılamaya çalışması. Günlük yaşamdaki kullanıcı deneyimlerine baktığımızda bu çıkarımı destekleyecek davranışlar görmek mümkün. Bugün hedeflediği günlük adım sayısına ulaşmasını kolaylaştırmak için köpeğinin tasmasına ya da yelverine adım sayarını asan insanlara rastlayabiliyoruz. Sahte veri üreterek hem kullandıkları cihazı hem de kendilerini kandıran bu insanların yürümekten pek de keyif alamadıklarını söylesek sanırım yanılmış olmayız. Uygulayım bilimindeki oluşturulan ve oluşturulmaya devam edecek gelişmelerin insan ruhiyatına etkileri daim olarak devam edecektir. Bu gelişmelerin olumsuz sonuç vermesinin asıl kaynağı ise bu gelişmeleri bilinçli olarak kullanamamamız ve doğru anlamlar veremeyişimizden kaynaklanmaktadır. Bugün bize uygulayım biliminde lüzumlu olan daha çok gelişme değil, daha çok anlamdır. Hızla gelişen uygulayım biliminin daha çok anlamlandırılması ve insan hayatına katılmasıdır.